Var.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Toyzz Shop'tayız. Alışverişte. Batman. Çok güzelmiş değil mi?
Hı hı.
Robot mu o?
Evet, cevaplı.
Burada da arabası varmış.
Evet. Aa, burada.
Aa bak.
Vay, burada da var.
Batman arabaları ne çok.
Vay, bak burada da Batman'in küçük oyuncaklarından var. Gördün mü anne?
Gördüm anneciğim.
Batman'in ne kadar o Spiderman'in düşmanlarıyla savaştığı kulisi. Değil mi? Gördün mü anne?
Evet anneciğim.
Spiderman'in o yukarıda da
O ne anneciğim?
o da Batman.
Batman mi o da?
Evet. Anne bu Spiderman'in düşmanı anne bak.
Çok güzellermiş. Bakalım başka ne varmış? Hadi gel.
Bak Spiderman'in düşmanı bu.
Düşmanı mı o Spiderman'in?
Evet. Evet.
Ay. Tamam hadi onu bırakalım. Bakalım her yere bir neler varmış gel.
Anne
Hadi önümden git.
ben önce bunu istiyorum.
Tamam bakarız.
Alalım.
Şimdi alma oğlum, bakalım ondan sonra.
Almak istiyorum. Ama Şimşek McQueen. Sıra Şimşek McQueen'in. Anne bak burada da dinozorlar var. Dinozor, T-Rex ve dinozor.
Benim oğlumun çok var değil mi evde dinozorları?
Dinozor.
Huu, bir sürü hayvanlar.
Vay böcek. <laughs> Hani bunlardan alacaktın ya.
Bakın.
Ah.
Spiderman'i onlar mı ısırdı?
Evet. Bak o da onlar da şimdi.
Evet hadi bakalım daha başka neler varmış bakalım. Onu da bırak.
Bakalım. Anne ama biz bunları da sen bunlardan alacaktın bana.
Bak Legolar var bak.
Bu.
Çok güzel Legolar var bak. Gördün mü?
Anne ben işte ben buna gideceğim.
Lego alalım mı sana? Batman'e mi?
Evet.
Batman Lego evet. Ona gideceğiz oğlumla.
Örümcek ağı. Aa, burada da şeyler var.
Anneciğim oraya değil, gel buraya bebeğim gel. <laughs> Gel bebeğim. <laughs>
Anne bir de şuraya bakalım. Vay. Baksana. Ne güzel. Şimşek McQueen. Aa, yumurta.
Almak ister misin?
İstemiyorum anne.
İstemiyor musun? Gel bakalım burada neler varmış.
Şey, bakalım burada da arabalar var. Transformers. Bakalım. Şimdi ne?
Ne güzel arabalar, değil mi?
Bakalım şimdi ne bulacağız? Vay burada açık yumurta var. Aa Pepe şatırtı. İşte biz bunları almıştık.
Pepe şaşırdı. <laughs> Pepe şaşırdı yumurtamız.
Gel. Bakalım neler göreceğiz burada da. Daha Çiçeklerden hangisini bulduk? Bakalım neler göreceğiz. Vay! Bu arabalara bak. Vay! Anneciğim spider! Spider! Örümcek adam spider!
Evet, Spiderman.
Şimdi bunu bırakalım. Gel bakalım buraya.
Hı.
Anne gel, burada neler var?
Neler varmış orada?
Tarafa geçelim de. Ne bu? Ne bu?
Orada mı Spiderman topları? <laughs> Oğlum babaya bak. <laughs> Ne oldu? Aybars'a da taksana bir tane.
Baba. <laughs> O dinozor.
Toplar. Aybars bak bakayım bana. Uuu. <laughs>
<laughs> Bunu daha şimdi almayalım. Şimdi bakalım burada neler göreceğiz.
Hadi bakalım neler varmış.
Aa, burada ne var bak. Gördün mü?
Neymiş anneciğim o?
Şey su. Şimşek McQueen. Aa, burada da şeyler var. Şimşek McQueen'in bak oyuncakları. Ay. Aa!
Bunlardan alalım mı sana? Odana takarız. Çok güzel. Korkuyor. <laughs> Korkuyor oğlum. <laughs>
Bakalım şimdi ne? Bak örümcek Spiderman. <laughs> Spider. Bak Spider. Baba bak burada ne var? Spider. Bakalım burada neler var?
Oo. <laughs>
Ne var?
Kızlar, bakın size neler buldum.
Bak, bak, bak. Vay, bak.
Nerelere gidiyorsun? Yetişemiyorum sana. Ay bunlar çok güzelmiş.
Bebek onlar, var mı onlar?
Evet bebekler, bakın.
Anne, bırak onları.
Tamam anneciğim.
Gel.
Bak o davul mu? Şu mu? Bana bak.
Bu neydi anneciğim?
Neydi?
Neydi bu?
Aa bak işte ben bunlardan istiyordum.
Onlar neymiş?
Siz diyordum ya ben hani. Şimdi bunu bırakalım. Gel bakalım sen neler göreceğiz.
Bakalım neler göreceğiz daha.
Vay Star Wars.
Oo, Star Wars.
Ne kim var arkanda?
Kim var arkada?
Baba.
Baba. <laughs> Babam var oğlum.
Baba. Baba bir daha maskeleri takma, tamam mı?
Oo. Takmaz oğlum.
Anne gel bak.
Geliyorum.
Bak burada ne var? Arabalar için.
Ne varmış orada? Dinozor mu?
Dinozor evet ama arabaları buraya aslında yemek için anne.
Evet.
Burada da ne var?
Bakalım.
Ne bu anne? Trans.
Ormanımdan uzak dur diyor.
Anne bak bu Transformers maskesi.
<laughs> Evet. Ah dur, düşürdün ama dur.
Awesome Prime. Awesome Prime.
Tamam.
Vay. Gel gel gel. Aa! Örümcek adam tabağı anne bak. Örümcek adam tabağı.
Hepsini yıkmasaydın iyiydi anneciğim.
Spider.
Evet, örümcek adam tabağı. Dur bir dakika anneciğim.
Vay! Bardak da var Spider'dan.
Evet arkadaşlar. Bizden bu akşamlık bu kadar. Ne aldığımızı sonrasında paylaşırız yine, tamam mı? Kendinize iyi bakın.